Arabayı sattım, eşek aldım. Bakım derdi yok. Muayene derdi yok. Bandrol derdi yok.
Sosyal medya bu görüntüyle sallanıyor.
Mazot derdi yok. yüz kilometrede bir balya saman yiyor. İşine bakıyorsun.
Bir vatandaşın eşeğinin üzerinde paylaştığı video adeta viral oldu.
Arabayı sattım, eşek aldım. Bakım derdi yok. Muayene derdi yok.
Videoyu izleyenler Türkiye'de eskiye dönüş başladı dedi. Son yıllarda artan akaryakıt fiyatları vatandaşa bunu da yaptırdı.
Bir balya saman yiyor. İşine bakıyorsun. Kendisi de gidiyor zaten. Evi de biliyor. Bundan sonra eşeğe binmeye devam.
Türkiye'de akaryakıta sadece son bir yılda benzine yüzde yüz altmış altı, motorine yüzde iki yüz otuz beş oranında zam yapıldı. İşte gelen bu zamlar aracı olan ya da olmayan tüm vatandaşın belini büktü.
Saman yiyor. İşine bakıyorsun. Kendisi de gidiyor zaten. Evi de biliyor. Bundan sonra eşeğe binmeye devam.
Bu zamların ardından sosyal medyada paylaşılan bir video fazlasıyla ses getirdi.
Bandrol derdi yok. Trafik cezası derdi yok. Mazot derdi yok.
Videoda eşeğin üzerine binen bir vatandaş paylaşım yaptı. Paylaşımın üzerine de arabayı satıp eşek aldım yazdı.
Arabayı sattım, eşek aldım. Bakım derdi yok. Muayene derdi yok. Bandrol derdi yok.
Bu görüntüler vatandaşı güldürürken fazlasıyla da düşündürdü. Yaşanan ekonomik kriz ve akaryakıt fiyatları bir kez daha gözler önüne serildi. Vatandaş kendince çıkış yolu bulmaya çalışıyor.
Arabayı sattım, eşek aldım. Bakım derdi yok. Muayene derdi yok. Bandrol derdi yok. Trafik cezası derdi yok. Mazot derdi yok. yüz kilometrede bir balya saman yiyor. İşine bakıyorsun. Kendisi de gidiyor zaten. Evi de biliyor. Bundan sonra eşeğe binmeye devam.